Hanım diyor altına, ben diyorum bankere.
Bankalar hiç beklemeden dünkü Merkez Bankası'nın faiz indiriminin ardından kendi mevduat faizlerini bu sabah hemen indirdiler. Nereye indirdiler peki? Buna bakacağız bugünkü videoda. Cuma günleri bakıyoruz bankalardaki mevduat faizine. Onun yanı sıra elbette her gün yaptığımız gibi altına, dövize ve borsaya da bakacağız. Ve şimdi önümüzdeki hafta çok kritik bir beklenti var. Pazartesi 15 Eylül'de Kurultay davası var Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve oradan çıkabilecek kararlar piyasayı geriyor. Günlerdir geriyor. Bugün de germeye devam etti. Nasıl etkileyebileceğine piyasaları, yurt içi piyasaları yine bugünkü videoda bakacağız. Ama biz faizden başlayalım. Yalnız faizin bankadaki kısmından değil, para piyasası fonlarından başlayalım. Para piyasası fonları da biliyorsunuz faizli enstrümanlar, yani faize yatırım yapan yatırım fonları ve Merkez Bankası indirimi sonrasında bunların da aylık getirileri düşecek. Şu anda hala %4 aylık getiriyi görebiliyoruz para piyasası fonlarında. Ama bugün TL ref düştü. Merkez Bankası dün kendi faizini indirdi, politika faizini ve görüyorsunuz TL ref, yani Borsa İstanbul'da belirlenen repo, ters repo faizi %40.14'e geriledi. Oysa günlerdir, haftalardır %42,5, %43 arasındaydı. Yani burada da indirim etkisini gösterdi. Ve şimdi para piyasası fonları topladıkları fonların önemli bir kısmını burada, yani ters repoda değerlendirdiği için onların da getirileri düşecek. Yani önümüzdeki dönemde para piyasası fonlarının aylık getirilerinin %3,5 hatta %3.4'e gerilediğini göreceğiz. Ama tabii bundan bir de stopajı, yani vergiyi çıkarmak lazım. Tıpkı mevduatta olduğu gibi burada da stopaj var ve stopajı, yani %17,5'luk vergi çıkardığımızda aylık getiriler nette %2.80 civarına önümüzdeki günlerde, haftalarda düşecek. Peki bu yeterli olacak mı? Bu enflasyona bağlı. Yani enflasyon, eğer aylık enflasyon %2'nin altına inerse o zaman aylık %2.80 net getiri fena değil. Ama enflasyon inmezse, hatta yükselirse o zaman işte kötü. Son enflasyon burada görüyoruz. Tabii ki açıklayan kuruma göre değişiyor. TÜİK son olarak Ağustos enflasyonunu %2 olarak açıklamıştı. Ve ENAG ise %3.23 açıklamıştı. İTO da %1.84 olarak açıklamıştı. Yani TÜİK'in enflasyonunun üzerinde kalmaya devam edecek para piyasası fonlarının aylık getirileri bu son indirime rağmen. Böyle baktığımızda o zaman biraz daha kalabiliriz. Yani bir sonraki indirime kadar Merkez Bankası'nın para piyasası fonlarına devam edilebilir. Ama ENAG'ın enflasyonu şu anda %3'ün üzerinde aylıkta. Ama bunun karşısında bir alternatif mi var? Yani tamam, para piyasası fonlarının şimdi aylık getirileri düşüyor. Ama dövizde bir getiri var mı? Yani aylıkta baktığımızda dövizin getirisi TL'nin getirisinin üzerinde mi? Bu grafik onu gösteriyor. Bu grafiği Fatih Karahan, Merkez Bankası'nın başkanı, BOFA'nın, Bank of America'nın İstanbul'da düzenlediği toplantıda, dışarıya kapalı toplantıda göstermiş yabancılara, yabancı yatırımcılara. Burada kırmızı çizgi para piyasası fonlarının biraz önce incelediğimiz aylık getirisi ve siyah ise döviz fonlarının aylık getirisi. Ve gördüğünüz gibi para piyasası fonlarının aylık getirisi geçtiğimiz aylarda hep döviz fonlarının aylık getirisinin üzerindeydi.
Evet, şimdi geldik bankalarda peki bugün nereye indi faiz, mevduat faizi? Bizim aldığımız oranlar işte Merkez Bankası'nın politika faizi seviyesine yakın noktalara indiğini bugün gösteriyordu. İş Bankası'nda günlükte %40.50 idi bugün ve 32 günlükte %41 ile 41,5 seviyesine bugün geriledi en büyük özel bankada. Ve Garanti Bankası'nda yine bugün %40 ile 42 arasına indi. Akbank'ta aylıkta %42,5'tu. 3 aylıkta bugün %41,5'tu. Yapı Kredi Bankası'nda 32 günde %43'tü. 90 günde bugün %41'e inmişti. TEB'de %42 idi. Halk Bankası'nda kamu bankalarına gelecek olursak yine %41-42 arasına inmişti. Vakıfbank'ta daha düşüktü bugün. Bizim aldığımız oran aylıkta ve 3 aylıkta maksimum, yani en fazla %39 faiz bulabildik. Küçük bankalara baktığımızda Anadolu Bank'ta %42 idi. Şeker Bank'ta bugün aylıkta %45 faiz vardı.
%10 veren var, 11 veren var, hatta 15 veren bile var.
Ve Fatih Karahan dedi ki aynı toplantıda demiş ki, yani ben katılamadım toplantıya, katılmadım. Bizi davet etmiyorlar. Ama o sunumu yayınladı Merkez Bankası kendi sitesinde ve burada Fatih Karahan ara hedeflerde Merkez Bankası'nın enflasyon hedeflerinde sapma olursa sıkılaşma arttırılacak demiş. Ne demek bu? Bunu aslında dünkü faiz kararı metninde de görmüştük. Yani önümüzdeki aylarda açıklanacak enflasyonlar Merkez Bankası'nın 2026 sonu hedefinden uzaklaşırsa 2026'nın sonunda %16'ya indirmek istiyor. O zaman işte faiz indirimlerine ara verecek, hatta icabında gerekirse faiz arttırımı yapabilecek. Dünkü faiz indirimi sonrasında bugün Türk lirasına bir miktar alım geldi. Bunu dövizdeki gerilemeden görüyoruz. Kapalı çarşıda da aynıydı. Gördüğünüz gibi dolar bugün bankalar arası piyasaya bugün bakıyoruz. 41 lira 35 kuruştaydı. Euro da 48 lira 27 kuruş civarındaydı. Kapalı çarşıda bugün ona yakındı. Şimdi fakat önümüzdeki pazartesi günü kritik. Pazartesi günü işte CHP'nin kurultay davası var ve kurultay davasından Türkiye'de istikrarsızlığı arttıracak veya piyasanın öyle yorumlayacağı bir karar çıkarsa ne demek bu? Yani şu anki Özgür Özel yönetimi mahkeme tarafından görevden alınır bir mutlak butlan kararıyla ve eski başkan Kemal Kılıçdaroğlu mesela geri dönerse ve bunun ardından da bu haftanın başında İstanbul İ binasında gördüğümüz türden yeni görüntüler yansımaya başlarsa o zaman elbette piyasaları daha da gerer ve döviz talebinin yeniden arttığını önümüzdeki haftanın başında görebiliriz. Bu hafta da zaten ciddi döviz talebi gelmiş. Ona rağmen işte biraz önce gördük, dövizde dolarda bir kıpırdanma falan yok. Çünkü Merkez Bankası piyasaya dolar satıyor. Bunu Iris Cibre ekonomist hesaplamıştı. Onun paylaştığı veriye göre 1 Eylül'den bugüne Merkez Bankası'nın piyasaya toplam döviz satışı 11.9 milyar dolar. Ama bu sayede de işte dolarda bir yükselişe izin vermiyor. Fatih Karahan biraz önceki toplantıda, aynı toplantıya geri döndük. Benim katılamadığım, davet almadığım bu Bank of America'nın düzenlediği toplantıda bu grafiği de paylaşmış. Bu grafik Merkez Bankası'nın rezervlerini gösteriyor. Kırmızı buradaki brüt rezerv, Onun rekora yükseldiğini biliyoruz altındaki yükselişin etkisiyle ve siyah da daha önemli olan swap hariç rezervi, yani net emrine amade dövizlerden oluşan rezerv. Swap hariç rezerv demek başka bankalardan borç olarak aldığı dövizler hariç rezervi ve gördüğünüz gibi zaten brüt rezerv rekora yükseldi ve net rezervinde de yeniden bir toparlanma oldu geçtiğimiz aylarda. Yani bu tabloyu göstermiş Fatih Karahan yabancı yatırımcılara herhalde şöyle demek istemiş. Yani ben önümüzdeki dönemde de merak etmeyin doları tutmaya devam edeceğim. Gerçekten de bu tablo Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde doların yükselişini yönetebileceğini bize söylüyor. Altındaki rekor serisi bugün de sürdü. Bugün ons altın durdu. Bu hafta yeni bir rekor görmüştü. Ons altın 3674 dolar. Ama tarihi zirvesi, yani bu hafta gördüğü zirveye çok yakın ons altın dünyada 3650 dolarda. Gram altında ise bugün yeni bir rekor var. Artık bizim alış fiyatımız 5000 liranın eşiğine geldi kapalı çarşıda 4670 lirada ve satış fiyatımız da fiziki gram altını 4900 liranın üzerine çıktı. Altın demişken bu arada UBS en ciddi yatırım bankalarından biridir. O sene sonu ons altın tahminini revize etti, yukarı çekti. Daha önce 3500 dolarda bitirmesini bekliyormuş. Şimdi 3800 dolarda bitirmesini bekliyor bu seneyi ons altının ve önümüzdeki yılda 2026'nın birinci yarısında 3900 dolara yükseleceği öngörüsünde bulunuyor. Bugün gümüş bu arada altını yine solladı. Bugün %1,5'tan fazla yükseliş var ve 42 dolar 20 sente uzun zamandır görmediği bir zirveye ons gümüş bugün çıktı. Ama gümüşün altından bir farkı var. Altın tarihi zirvesini daha yeni 2 gün önce gördü. Ama gümüşün tarihi zirvesi 50 dolar üzerinde ve onu 2011 yılında bundan 14 sene önce görmüştü. O dönemde 2008-2009 krizi sonrasında bir güvenli liman talebi olmuştu ve bir rally ile gümüş 50 dolar üzerine çıkmıştı. Sonra Fed faiz artırımlarına başlayınca bir anda çakılmıştı. Acaba tekrar aynı senaryoyla aynı filmle karşı karşıya kalır mıyız? Yani gümüşteki bu rally bir anda sert bir düşüşle sonuçlanır mı? Yani filmin sonu kötü olur mu? Büyük olasılıkla bu sefer öyle olmayacak. Çünkü o dönemde yani işte 2011 yılında gümüşte sanayi talebi çok fazla değildi. Şimdi ciddi bir sanayi talebi var. Bu tablo onu gösteriyor. Buradaki koyu mavi elektrikli araçlar kaynaklı gümüş talebi ve gördüğünüz gibi istikrarlı bir artış var. Ve bunun da sonucunda dünyada gümüş talebi bir süredir dediğim 2021 yılından bu yana arzı aşıyor. Yani şu anda dünyada üretilen gümüşten daha fazla gümüş talebi var. Ve işte 4 seneden beri böyle talep bu kadar güçlüyken gümüşe sert bir satış düşüş gelmesi pek açıkçası kolay görünmüyor.
Amerikan borsaları da bu arada altın gibi bu hafta yeni rekorlar gördü. İkisi de aslında Fed'in önümüzdeki hafta başlatacağı, kaldığı yerden başlatacağı indirimlerin beklentisine olumlu etkileniyor. Şimdi bugün haftanın son iş günü, işte Fed'in artık faiz kararını beklemeye başladı. Amerikan borsaları şu anda yataya yakın pozitif bir seyirde olduklarını görüyoruz. Bu hafta teknoloji tarafında çok güçlü performanslar gösteren bazı hisseler vardı. Biri Oracle %40'tan fazla bir günde yükseldi. Ve Robinhood da bu arada o da S&P 500'e girdi endekse. Onunla ciddi bir yükseliş görmüştük. İkisini de daha önceden bunlar yükselecek diyen bir analist var. Jia Ming. Jia Ming'in peki önerdiği diğer hisseler hangileri? Hızlıca bir bakalım. Dell'de, TSMC'de yani Tayvanlı çip üreticisinde, AMD'de bir başka çip üreticisi, bu da Amerikan ve Grab'de Asyalı bir süper app, çok ciddi bir potansiyel olduğunu söylüyordu Jia Ming. Borsa İstanbul'dan önce bir dakika paraşütte nasıl e-fatura saniyeler içinde paraşütün mobil uygulamasında e-fatura düzenleyebileceğinizi göstermek istiyorum. Paraşüt bugünkü videonun sponsoru. Düzenli izleyiciler tanıyor. Türkiye'nin ilk online ön muhasebe programı. Bunun için Paraşüt Mobil'deki menüden satış faturası oluştur seçeneğine gitmeniz gerekiyor. Ardından fatura adı ve müşteri bilgilerini giriyorsunuz. Hizmet ürün ekle butonu üzerinden ilgili hizmet ya da ürün bilgilerini giriyorsunuz. Fatura bilgileri bölümünde tahsilat ve stok çıkışı durumunuzu belirliyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Son olarak gönderme işlemini başlat butonuna basıyorsunuz ve e-faturanız anında karşı tarafa iletiliyor. Hepsi bu kadar. Siz de ister ofiste ister ofis dışında bu işlemleri kolayca yapabilir. Paraşütle e-fatura düzenleyen herkes gibi sanki yıllardır kullanıyorum diyebilirsiniz. Paraşüt ayrıca bu kanalın izleyicilerine e-fatura almak ve göndermekte kullanabileceğiniz 1000 e-kontör de hediye ediyor. Bunun için videonun altındaki linkten Paraşüt'te 14 günlük deneme aboneliğinizi başlatmanız yeterli. İşte yine videonun altındaki kodu girerek 1000 e-kontörü kullanmaya başlayabilirsiniz. Ve Borsa İstanbul'da bugün işte pazartesi günü görülecek olan Kurultay davası duruşmasının stresi vardı. Saat 15'e kadar satıcılıydı. Sonra biraz toparlandı. Bugün bankalarda ünlünün alımları dikkat çekti ve gün boyunca aslında bankalar piyasayı tuttu demek yanlış olmaz. Evet, bugünü böylece kısaca özetledikten sonra sabaha gidelim. Bu arada bugünkü videoda elbette bu kurultay davası nasıl etkileyebilir? Hangi senaryoda ne olur borsada? Ona da bakacağız biraz daha detaylı biçimde. Bugün güne çok yakın başladı. Eksi 0.07 10.373'ten ve işte akşam öğleden sonra 3'e kadar satışlar hakimdi. 10.265'e kadar indi. Satışlarda %1.20 eksi oldu. Sonra 3'ten sonra biraz alım geldi, toparlandı, eksilerini azalttı ve günü 10.372'den kapattı. %0.10 eksi. En yüksek 10.435'i gördü. Bankalar biraz bugün canlıydı. Sanayi ise gün sonunda eksi. Yani bankalar %1 artı ama sanayi endeksi ise gün sonunda %0.61 düştü. Hacimde de düşüş var, 156 milyar lira.
Bugün ilk 5'e baktığımızda Tera Menkul yine en fazla alan kurum, 1.8 milyara yakın bugün alımı vardı ama yani onun aldığı kağıtlar çok fazla borsanın geri kalanını etkilemiyor. O yüzden bugün asıl etkili olan borsa üzerinde Ünlü'nün alımlarıydı. Ünlü de 810 milyon lira civarında bugün alım yaptı. Para girişi olan hisseler bugün Akbank, Aselsan, Yapı Kredi Bankası. Para çıkışı olanlar ise Koza Altın, Sasa ve Sabancı'ydı. Bugün Bank of America pek ortada yoktu ve bankaların yanı sıra borsada iyi olan diğer endeksler turizm ve teknolojiydi. Şimdi pazartesi günü kritik. Videonun geri kalanında nasıl bir sonuç çıkarsa davadan nasıl etkileyebilir borsayı ona bakalım. 4 senaryo yaptık. Birincisinde CHP lehine, yani CHP'nin bayağı bir lehine karar çıkması durumunda, mesela davanın reddedilmesi durumunda, o zaman o gün yani pazartesi günü borsada %3, 4'lük bir yükseliş sürpriz olmaz ve büyük olasılıkla ondan sonraki günlerde de yükseliş devam eder. Yani borsada bir trende dönüşebilir. İkinci senaryo yine CHP lehine ama çok da böyle hani güçlü CHP lehine olduğu söylenemeyecek bir az lehine bir kararın çıkması durumunda. O zaman yine borsaya alım getirir ama alımlar sınırlı olur ve büyük olasılıkla sonraki günlere sarkmaz. Üçüncü senaryo, eğer CHP'nin aleyhine ama bayağı aleyhine bir karar çıkarsa, yani mutlak butlan kararı mesela verilirse, eski yönetim Kemal Kılıçdaroğlu ekibi geri dönerse ve olağanüstü kurultayı Özgür Özel yönetiminin planladığı engellerse, o zaman borsada sert satış ihtimali yüksek ve sonraki günlere de bu satışların sarkma olasılığı yine hiç az değil. Çünkü bu gerginliğin, siyasi gergin artması anlamına gelir. Ve son senaryo yine CHP aleyhine ama öyle hani CHP'de bütün dengeleri değiştirmeyecek türden, yani az aleyhine diyelim buna, bir kararın çıkması durumunda o zaman borsada yine kısa bir düşüş büyük olasılıkla görürüz. Bunlar hepsi elbette olasılıklar ve piyasa dengelenir. Sonra kendi dinamikleriyle ertesi günlerde büyük olasılıkla hareket eder. Destek 10.200'de, burada 10 günlük ortalama var. Onun altında 10.000'de. İlk direnç yukarıda 10.500'de ve ikincisi de 10.725'te. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi kaldığımız yerden devam etmek üzere.